Call of Duty oynuyor. Ne oynuyor olabilir eray?
Ne bileyim amına koyayım ya. Belki başka bir mob, mob oyunudur. Devam. Ya bir insan nargile flüt çalar gibi o, iç- içer mi ya? Şuna baksana bak. Şöyle tutuyor bir de. Siktir penguen dans ediyor. O penguen uyandı mı Ebo? Uyuyor mu hala? Penguen. Uyuyor mu?
Yeter yeter.
Osman. Bak bak bak.
Etrafıma baktığım zaman birçok yeni yüz görüyorum.
Ya bu ne ya?
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde. Nefret ettiğimiz işlerde çalışıp gereksiz şeyler alıyoruz. Bizler tarihin ortanca çocuklarıyız. Bir amacımız ya da yerimiz yok.
Bıraktım. Ben küfür falan etmiyorum. Ee,
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ağzını sikeyim senin ya. Amına kodum. Sıçtı orospu çocuğu ağzına. Helal lan maestro. Let's go. Senle böyle bir yarış istiyorum işte.
Yok ne birinci? Yok yapsana da.
Kanka çok güzel düşmedim Apo, gördün mü? Çok güzel düştü. Ananın amına oy!
Bilmiyorum.
Ne, ne için izlenir ki yani?
Ben sıkılınca gay pornosu izliyorum mesela, sarıyor.
Dedim ki aga
Ne?
Bu ne yani?
Şakasız.
Sarıyor mu lan hiç denediniz mi? Lan!
Oh my.
Hey there.
Hi.
How you doing?
Um, do I know you from TikTok? I think I've saw you before.
I don't know.
I've, I've, I've seen you before. Yes,
I work for U P S now.
Really?
Yeah, delivering packages.
Why?
Yeah.
Why?
I don't know. Got a special delivery for you. You know what I'm saying?
Really?
Yeah, right here.
Wait.
Ya al amına koyayım. Al. Al. Al nasıl G G, ben size G G göstereyim. Al bro. Tamam. Al bu da kamera. Herkesin moralini bozuyorsun ya. Biz de mesela böyle gidiyormuş. Bu ben miyim? Bir dakika bir dakika, ben, ben Valorant'ta toksik bir adam mıyım ben?
Evet.
Ya baba siz böyle trollüyorsunuz, sonra diyorsunuz ki niye oyun girmiyoruz ya? Siktirin gidin amına koyayım ya. Ben tek gireceğim ya.
O muteledi kanka seni. Jrokez Kemal'e e,
Söylesenize aslında. Orospu çocuğu harbi mutelemiş ya.
Beyler ama bu frag alın ya.
E hadi.
Hani şu duvara
O önden girecek adam kim? Ya ananızın farkı. Ben bu oyundan sonra da roket gireceğim. Sikeceğim sikeceğim turnuvada.
Bana mı diyorsun?
senin, Senin belanı sikeceğim.
Bu sensin amına koyayım.
Abo, bunları duymayaydım da bu dünyayı.
Aa benim evim var lan Grande.
Gelsenize bak, saydı sağsını alalım. Sağ.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Burada burada abla. Oğlum adam ne? Ben ne yapabilirim?
Ben hiç
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nereye attı lan o?
Nereden gitti?
Sumo bekliyorum, flash atacağım.
Abi. Oy.
Oy. Backside. Backside, backside, backside.
Backside.
Oy. Helal.
Öz ablam.
Sütlü çilekli. Yavrum seni sürekli. otuz bir can.
Dolduruyorum.
Ananızı yedim işte böyle.
Bak. Bu ayıptır ya bu artık harbi.
Ya durun bir şey deniyorum bir dakika ya. Kafi kafi yazıyor, sikeceğim kafi şimdi ha.
Oğlum bu oyun güzel gibi lan. Ben oyunu artık o kadar sinirli oynadım ki. Ben bu oyunu oynasam mı ya? Vallahi oynayak bu oyunu ya. Ben Kemal'e e, ayrı bir sinir oldum. Oyunu beraber oynamadığımız için sinir oldum. Ben onu oynayacağım tamam. Söz. Vallahi onu da oynayacağım. Bizim Emir'i Memir'i alayım bari.
Nerede o Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem.
Oynayak ya. Ama oyunu geri iade ettim, bir daha alacağım.
Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem. Desinler değişemem.
Vallahi, hatta bakayım gelmiş mi parası? Gelmiş geri bak. <laughs> Nerede o? Dying Light. <laughs> Yemin ediyorum bak anlık sinirle geri iade ettim ya. Vallahi billahi. Bunu Twitch veriyordu, bunu geri alayım ya. Eldivenimi sattım, eldivenimi. Eldiveni sattım, bin lira aldım. Ne yapayım? Ben yatırmadım yani buraya bin lira. Devam. Fight Club'ı izleyeceğim, o söz.
Hayatta en zor olan bir insanı tanımak. Delik varmış burada, görmedim ulan. Sevgi anlaşmak değil, bir nedensiz de sevilir. Amına kodumunu.
Not far now. You'll be safe there.
Hakan yavaş. Amına kodumun çocuğu. Siktir git. Siktir git. Aa! Hakan! Hakan sikiyor.
Ya bak şunu ben deseydim bak neler neler editler yaparlardı. Tuğkan abi de yapamıyorlar bak piçleri bak. Görüyorsunuz değil mi?
Hakan! Siktir!
Get out of there, Jet.
On site. Ananı sikeyim Sami. Ne yaptın oğlum ya? Ay, tam
Ay dur ayol, Allah kahretsin seni inşallah.
Ee, bir reklam arasına girebilir miyiz? Bir reklam arası istiyorum. Hadi bakalım.
Oy.
Yeter.
Coming A, B.
Bu da iyiydi hocam şimdi. sıfır yirmi beş.
Ben üzümüm ya. Bak şimdi ben şimdi ben şu an üzümüm. Tamam mı? Ben şu an üzümüm.
Ya bu stüdyo ne yapıyor ya?
A a a.
Yeter.
A a a a. Serdar.
Eğlenmeye hazır.
Spike B'de düştü.
Siz, oğlum siz niye bu kadar gerizekalı malsınız? Niye? Niye? Bana bir şey söyle. Niye beni bekliyorsunuz arkada? Kanka niye birlikte oynamıyoruz ya? Niye birlikte oynamıyoruz ya?
Oyun oyun. Arıyorum seni. Abi çıksana da! Lan üç kişiyiz, üç kişiyiz, gerizekalılar! Burada geldi.
Bak bak bak,
Ben direkt dönüyorum orada. Abi kaç
Bunda bileğim çıkıyordu ya burada.
Çanak var.
Yemin ediyorum.
Viper var, çanak.
çıktı, Kolum çıktı! Yemin ediyorum bileğim kolum çıkıyordu ya. Şimdi dönüp vuracak değil mi bileğin abi? Yok. Burada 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 burada.
Ne güzel vurdum.
Сука, заплатит мне аригато. Нарики в панике давятся в гоме. Всегда наготове заряжен мой ствол. Рассекая ветра и там со мной. Я O G Джипан залетает, get down, раскидает на раз. Ищебан детсад, это бомба. Флоу катакомбы, андерграунд килл заберет ваши.
Gotta stay low when the night stay golden. thirty mil a week, damn shit, I stay ballin'. Never take a break, twenty bitches on to me. Look back to the time, cash never stay boring. Got my eyes low, both.
Şeyde var, arkada var.
Önde var.
Astra senin ananı bak şimdi yeter. Oğlum ben bu Valorant oynamayacağım ya. Benim ruh sağlığım gerçekten bozuyor bu oyun amına koyayım. Vallahi diyorum bak.
Sen bilirsin tabii.
Abi şu Astra.
Diyorum.
Oğlum Astra seni sikeceğim ben lan. Sana var ya bu oyunu oynatmayacağım. Çocuk beklesin amına koyayım. Buraya kadar geldiysen ödülü hak ettin demektir. Abone olmayı unutmayın.
On the bar. This goes to the strippers and the fucking porn stars and them sexy motherfuckers showing shit on the bar.
Bu hurdacının bu hurdacı herhalde.
Somebody come get her, she's dancing like a stripper. I got plans for me and you. Oh,
Aman Allah'ım.
Had to tell her she should act right. She just wanna talk about the time we had last night.
The ribbon, fuck your feelings. The way she suck my soul, I need some spirit.
O siktir vücudu kes.
Vai, vai te dar uma massa.
Sağında, tam sağında. Bir de ödülden sonra gelen adam baksa.
Abicim bir dur bir dur.
Dur. Abi şu yarın ödül gidiyor, ondan sonra ben geliyorum amına koyayım.
Bana bana kaldırmayın lan.